Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle fakir hikayesi çekmeye karar verdim. Ve bu hikayede fakir oluyorum. Herkesi test etmek için fakir olacağım. O zaman geçelim. Fakir hikayesi bölüm 1 bu arada arkadaşlar. Bunun bölümleri geliyor. Biliyorsunuz. Başlayalım. Ah ya. Çok karnım gurulduyor. Neyse şöyle ağacın arkasına oturayım bari. Of ya. Buralarda elma falan var mı acaba? Çok mutsuzum. Bakalım elmalar var mı? Of ya. Aa merhaba. Aa merhaba. Merhaba. Ne için gelmiştiniz buraya? Merhaba. Neyse. Nasılsınız? Biraz iyiyim. İyiyim. Neyse ben elma yemeye gideceğim. Of ya, çok acıktım. Aa, burada kumbara var. Ama para atmamız gerekiyormuş ya. Of ya. Aa, şurada elma var. Çok güzeldi. Karnımı bundan doyurdum. Tabii hala açım. Aa, okul var. Okul okul. Tabii içeri giremem. İzin almam gerekiyor. Kayıt olmam lazım. Bir okulun içine mi girsem acaba? Of ya, okula giremiyorum. Aa, merhaba. Aa, çok güzel hamburgeri var ya. Ama izin almam gerekecek. Of, kimse bana yardım etmiyor. En iyisi bir okula bakayım. Ama gizlice bakacağım çünkü herkes fakir o, fakirim. Evsizim. Üf ya, okulu da kapatıp durdular ya. Üf. Aa, oyuncaklar Var ne güzel. Ah. Okulum, okul. Aa, ne güzel bir yer burası. Oo. Ay, arkadaşlara bak. Ne güzel ders işliyorlar. Keşke ben de işleyebilseydim. Allah Allah Allah. Üzgünüm, çok üzgünüm. Ay. Ben izleyeyim bakayım belki. Allah kahretsin. Ya, of ya. Okulda okumayı çok isterdim ama ya. Ay hoca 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 hoca. Ay ne oldu öğretmenim? Ben çok üzgünüm, çok üzgünüm, çok üzgünüm. Ben burada yaşayamam. Ne oldu? Niye beni taşıdınız öğretmenim? Öğretmenim rezil ettiniz. Hocam. Okul köy fakirim ben hocam. Hocam. Ben fakir doğdum. Fakirim hocam ben. Ben gideyim. Fakirim hocam. Hocam. Ben fakirim, bana yardım eder misiniz? Ben okulda okumayı çok istiyorum. Ay burada ne? Yöneticinin odasına git diyor. Yönetici kim acaba? Aa, burada herhalde. Merhaba, merhaba. Merhaba. Merhaba hocam. İyi değilim biraz, iyiyim. Ama fakirim hocam. Ya beni okula alsanız, ben okumayı çok istemiyorum. İsterseniz almayın, ben dışarı çıkarım. Ben fakir doğdum hocam. Bir şey müdür bey, hanım mı, bilemedim. Ben okula ne düşünüyorsun? Okula gitmek da okumak istiyorum. Okulda okumak istiyorum hocam. Bana bir şans vermeye şansınız var mı? Dur önce anlatayım hocam. Anlamadım. Hocam. Okul desem. Okul. Alabilir misiniz hocam? Kitaplarım, defterlerim. Taşı diyor hoca. Hocam beni niye taşısın vallahi.
Durun hocam, durun. Okulda okumak istiyorum. Bari oturayım. Ya. Ay burası ne kadar sıcak. Burası ne kadar güzel. Ya kovdular beni ya. Hocam ben gideyim isterseniz. Bu okulda çok kalamam. Zahmet olmasın. Of ya, beni kovdular ya. Çok fakirim diye kovdular. Kovdular beni ya. Of ya. Ben de okulda okumayı çok isterdim. Ama saat olmadı demek ki. Bana şans gelmedi demek ki.
Oh. Oh.
Ne güzel derste okuyorlar ya. Hocam ben de okumak istiyorum. Keşke ben de böyle bir şansım olsaydı. Girsem mi acaba? Yok ya, girmeyeyim ya. İzleyeyim. Ay hoca, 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 hoca geliyor. Hoca geliyor ya. Ya. Kimse beni umursamıyor, ben gideyim. Neyse, okulda başka zaman okurum. Merhaba hocam, girebilir miyim? Çok şey fakirim de ben daha geçmezdim herhalde. Ben şu en arkaya oturayım. Beni görmezler. Peki siz bilirsiniz. Ben o kadar da değil gerçi.
Ya dalga geçme benimle ya. Uf. Bir fakirim ben.
Ben şimdi zengin.
Aa!
Ne?
Video çekiyorum, ne yapıyorsun ya? Ya ben fakirim ya. İyi, ben gideyim. Uf. Evet arkadaşlar, bunun ikinci bölümünü istiyorsanız kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.